Hepinize uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun bir zamanda video atamıyordum. Yani çok uzundan kastım aslında 2-3 hafta gibi bir şey ama benim için cidden çok uzun bir zaman. Çünkü ben normalde haftada 2-3 veya da 4 tane video attığım için kendimi böyle inanılmaz boş hissettim o aralar. Fakat küçük böyle bir sohbet videosu tarzında bir şey çekeyim dedim. Bir de bana çok fazla sorduğunuz sorular vardı. İşte okulumla alakalı, derslerimle alakalı. Hem onlardan bahsedeyim hem başka şeylerden bahsedeyim. Yani bu videoda böyle sınavla alakalı neyi nasıl yapabiliriz tarzında şeylerden bahsetmeyeceğim. Sadece böyle ders çalışırken mola verdiğinizde izleyebileceğiniz, okulumdan bahsettiğim, derslerimden bahsettiğim ve bu video atmadığım arada neler yaptığımdan bahsettiğim bir video olacak. Çok fazla lafı uzatmadan başlayayım. Şimdi öncelikle ben video atamıyordum. Çünkü benim sınav haftamdı ve inanılmaz derecede fazla ders çalıştım. Yani çok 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 fazla yoğundum. Ya bulduğum her boş saniye sürekli ders çalıştım ve o yüzden gerçekten video çekmek için vaktim olmadı. Böyle Instagram'dan falan mesaj atanlar olmuş. Hani kanalı kapatıyor musun, niye video atmıyorsun falan diye. Yok hayır, yani alakası yok, devam ediyorum kesinlikle ama bir dahaki sınav haftamda böyle yapmayacağım. Videolarımı erkenden çekip yükleyeceğim kesinlikle. Yani burayı da aksatmak istemiyorum çünkü hani sonuçta takip eden insanlara da haksızlık oluyor gibi düşünüyorum. Ama üniversiteye geçtiğimden beridir ilk kez yüz yüze sınav oluyorum. O yüzden bir tık da hani şey oldu. Bu kadar yoğun geçeceğini tahmin etmiyordum aslında, öyle diyeyim. Tabii bunun en büyük sebeplerinden biri açıkçası benim bölümüm Almanca olması. Hani İngilizce falan olsa bir derece yapabilirim ama Almanca'da her şeyi böyle çok sıfırdan çalıştığım için sıkıntı oluyor gerçekten. Her neyse, bilmeyenleriniz varsa eğer onu da söylemiş olayım. Ben Marmara Üniversitesi'nde Almanca İşletme bölümünde okuyorum. Şimdi size, bana da çok soru sorduğunuz için bu bölümle nasıl oluyor, Almanca nasıl gidiyor, ne derslerin var falan çok soranlar oluyor. Birkaç tane not aldım. Onlardan bahsedeceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aslında ben çok fazla kasmıyorum yani sınavlarım için. Benim için önemli olan derste ne öğrendiğim. Hani çünkü sonuçta sınavda bir yere kadar yapabiliyorsunuz. Ne kadar iyi olursanız olun. Ama Erasmus için biraz kasıyorum. Hani oraya gidebilmek için not ortalamamı yükseltmeye çalışıyorum. Eğer gidebilirsem de oradaki şeyleri de yine kanaldan yayınlamayı düşünüyorum inşallah. Bakalım. <laughs> İnanılmaz derecede yorgunum hala ki hani sınavların bitmesine rağmen böyle çok uykusuzum. Çünkü ben normalde hep böyle 11.30-12'de yatan bir insanım. Hani sabah da erken kalkarım fakat sınav haftamda Gece hep böyle 2 saat falan uyudum. Sonra okula gittim. Bir günde 2 sınav falan oldum. Çünkü benim alttan aldığım derslerim de vardı. İşte sabah gittim birinci sınıftan dersimi, sonra gittim ikinci sınıftan dersimi sınavına falan girdim. O aradaki boşlukta sürekli kelime ezberlemeye çalışıyordum. Notları sürekli tekrar ediyordum falan. Böyle gece sabaha kadar sürekli aynı örnekleri tekrar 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 çözdüm. Aynı şeyleri tekrar tekrar okudum. Online olan bazı dersler var. Onların videolarını baştan sona bir daha izledim. Yani böyle 3-4 gün gözlerim falan şişik gezdim ve o yüzden video çekmek istemedim aslında. Sonra yani daha ileriki zamanlarda çekeyim diye düşündüm ve gerçekten şu an daha yeni çekebiliyorum videoyu. Ben öncelikle size şeyden bahsedeyim bu arada. Derslerimi söyleyeyim. Neler gördüğümü söyleyeyim ki işletme okumayı düşünenler varsa eğer, ki bunun için beni takip edenler var biliyorum. Onlara da biraz şey olur, ne denir? Dersleri bilmek hani belki bir tık yardımcı olabilir bölümle ilgili bilgi açısından. Şimdi birinci sınıftaki derslerimden muhasebe vardı benim. Muhasebeye giriş dersi, Buchführung. Buchführung dersinden ben kalmıştım. Yani online olmasına <laughs> rağmen kaldım. Çünkü çok zor bir ders bence. Belki Türkçe olsa bu kadar zorlanmazdım ama sınav esnasında Almanca şeyleri böyle algılayıp yapmak bana bayağı zor geldi. Ki bizim online'dayken hoca çok fazla soru soruyordu sınavda. Yani soru başı bir dakika falan düşüyordu ki muhasebedeki o uzun işlem sıralarını yapıp bir de soruyu yetiştirmek, ki bunu Almanca olduğunda hesaba katarsak ben bayağı zorlanmıştım ve bir puanla mı ne kaldım yanlış <laughs> hatırlamıyorsam. O da biraz sıkıntı oldu ama şimdi ikinci sınıftayım ve tekrardan alıyorum Buchführung'u. Bu sefer sınavım iyi geçti açıkçası. Eğer işletme okumayı düşünenleriniz varsa şöyle söyleyeyim. Birinci sınıfta bir muhasebeye giriş dersi alıyorsunuz. Sonrasında muhasebede yaptığınız işlemlerin sonucunda işte bilançoya ulaşıyorsunuz ve bilançonun analizi dersi var. Bilanzierung diye. Bilanzierung dersi de bilançoyu daha detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Sonrasında da Kostenrechnung var. Yani maliyet muhasebesi dersi var. Maliyet muhasebesi dersini alabilmek için bence, ki ben bu dönem onu almadım, Bilanzierung'u ve Buchführung'u iyi bir şekilde bilmeniz gerektiğini düşünüyorum ki içeriğini biraz inceledim. Benim birinci dönemdeki yani muhasebeye giriş dersinden eksiklerim olduğu ve kaldığım için maliyet muhasebesi dersini ben almadım bu dönem. Yani yapamayacağını ve ikisini birlikte özellikle kaldıramayacağımı düşündüm ki iyi ki almamışım. Zaten muhasebe benim için başlı başına belalı bir ders gerçekten. Ondan sonra size bir tane daha ders söyleyeyim. Yine ikinci sınıf dersim bu sefer. Marketing dersi, pazarlamaya giriş dersi. Bunda zaten adı üstünde pazarlama ile ilgili şeyleri öğreniyorsunuz. Bu ikinci sınıf dersim. Fakat pazarlama dersinin sınavı çok kötü geçti. <laughs> Yapamadım hiçbir şekilde ve o kadar çok çalışmıştım ki yani o ders videolarını ikişer kere izledim. Çok fazla not aldım. Hocanın önerdiği kaynaklardan çalıştım. Hocanın verdiği slaytları falan çalıştım ama ya sınav esnasında hele ki bir soruda İşte 35 puanlık bir soruydu. Ya birkaç tane kelimenin anlamını bilmediğim için soruyu da anlayamadım. Abuk subuk bir şeyler yazdım ki yüksek ihtimal yanlış çıkacak. Zaten hani yabancı dil okumanın eksi yönlerinden biri, tamam bölümü bir şekilde bitiriyorsunuz. İşte dersleri bir şekilde verip geçiyorsunuz ama benim gibi ortalama kasıyorsanız eğer sınav esnasında bilmediğiniz bir kelimenin gelmesi gerçekten çok kötü oluyor. Çünkü işte dediğim gibi bilmediğim birkaç kelime vardı sorunun içerisinde ve ben o soruyu abuk subuk bir şekilde yazdım. Hani hocanın da kabul edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ben olsam onun yerine herhalde kabul etmezdim. Ama güzel yabancı dil okumak, fakat işte böyle sınavla alakalı falan sıkıntı olabiliyor. Yani her şeyi bilmenize imkan yok. Her şeyi böyle ezberlemenize kesinlikle imkan yok. Çünkü bu dil yani ucu bucağı belli olmayan bir şey. Nereden ne çıkacağını da bilmiyorsunuz. Öyle gelişine çalıştım yani açıkçası. Bir tane daha dersim var ikinci sınıftan. Handelsrecht und Wertpapierrecht, ticaret hukuku ve kıymetli evrak hukuku dersi. İşletme okuyorsanız hukuk dersleriniz oluyor açıkçası. Programda gördüğümüz seneye de vardı. Yani böyle bölüm bölüm işletmeyle alakalı olan hukuk derslerini alıyorsunuz. İşletme okuyorsanız eğer. Yani bunlar kaçışınız yok. Sonra benim bir dersim daha vardı birinci sınıftan kalan. <laughs> Yani ben de hiçbir şey geçememişim resmen ama Volkswirtschaftslehre diye bir dersim vardı. Bu da iktisat dersi, iktisata giriş dersiydi bu. Einführung in die Volkswirtschaftslehre. Yani nasıl desem değişik bir ders. Ben aslında bu dersi pek fazla sevmiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Birinci sınıftayken de sevemedim yani, hiç sevmedim. Şu anda pek sevemiyorum. Yani hiç böyle ilgimi çeken bir şey yok. İktisat dersi. Bilmiyorum, hoşuma gitmiyor. Keşke bu dersi almıyor olsaydım. Ama maalesef dersi vermek zorundayım. Sınavım da çok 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 böyle iyi, aşırı iyi geçmedi. Fakat hani en azından geçer not alırım ve bir şekilde geçerim diye düşünüyorum. Bir tane daha dersim var. İkinci sınıf dersi bu da. Arbeiten mit wissenschaftlichen Texten Deutsch. Bundan birinci sınıfta bir tane aldım. Birinci sınıfın ikinci döneminde bir tane daha aldım. İkinci sınıfın birinci döneminde üçüncüsünü alıyoruz. Bu adının böyle olduğuna bakmayın. Düz bir normal Almanca dersi. Aynı hazırlıktaki gibi. Fakat şöyle bir farkı var. Hazırlıkta hani biz daha böyle günlük şeyleri, işte günlük terimleri, günlük sohbetleri, günlük yazıları falan öğreniyorduk. Bu işletme Almancası dersi oluyor. Bunda işletmeyle alakalı işte hoca bazı şeyler okutuyor. Geçen dönemde öyle yapmışlardı. İşte mektuplar okuttular, dilekçeler okuttular. Yani bir işletme içerisinde, yani şirket içerisinde karşılaşabileceğiniz işte dilekçedir, yazıdır, mektuptur falan bu tarz şeylerini okutuyorlar. Mesela biz sınavdan önce reklamasyon diye bir şey yapmıştık. Reklamasyon şey oluyor, şikayet. İşte mesela bir ürünle alakalı bir şikayetimiz var. Bununla alakalı bir sürü işletme terimi öğrendik.
Ondan sonra bunların nasıl yazıldığını, şikayet mektuplarının, şikayet dilekçelerinin falan nasıl yazıldığını öğrendik. Tabii bunları yaparken hazırlıkta öğrendiğimiz birçok grameri de hoca ayrıyetten tekrar etti ki bence çok iyi oluyor tekrar edilmesi. Çünkü unutuluyor. Hele ki online eğitim gördüğümüz için hazırlığın bir kısmını ben online eğitimde gördüm. Yani bayağı sıkıntı oldu aslında. Tekrar etmesi de hoşuma gidiyor. Ya sınav da yine buna yönelik olarak çıktı. Aslında ben bu dersin olmasından çok memnunum. Çünkü burada öğrendiğim bir sürü işletme terimini öteki derslerde, hele ki sınavda falan bayağı kullandım. Muhasebede önüme çıktı, pazarlama dersinde önüme çıktı. Burada öğrendiğim şeyler benim geçen sene Betriebswirtschaftslehre diye bir dersim vardı. İşletme dersiydi. Orada da çok çıktı. Bunlar benim derslerim. Almam gereken başka dersler de vardı ama ben hepsini almadım. Önce dedim ki birinci sınıftan kalan derslerimi bir tamamlayayım. Sonra ikinci sınıftan yapabileceğim dersleri alayım ki ortalamam yüksek olsun. Bir de şunu söyleyeyim. Bu arada papatya çayımı da içiyorum. Fazla gerginim. Hala sınav notlarım açıklanmadı. Çok merak ediyorum. Umarım istediğim ortalamayı tutturabilirim. Yoksa çok üzülürüm. <laughs> Yüksek ihtimal tutturacak gibi olmazsam da finallere bu kadar çalışmam yani. Şimdi özellikle yabancı dil olarak okuduğum için beni çok fazla takip eden kişi var. Bu videoyu atmamı bekleyen de birçok kişi vardı biliyorum. Yabancı dil okumak isteyen kişilere şunu önerebilirim. Yani bölümünü yabancı dil olarak okumak isteyen, bu İngilizce de olabilir, Almanca da olabilir. Zaten ben yeterli seviyede İngilizce bildiğim için Almanca okuyorum. Ya bunların hepsini İngilizce olarak biliyorum. Hani bir daha bunu okumama gerek olmadığı için Almanca olarak okumak istedim. Ki hani bir Almanya'ya gitme düşüncem de var. Ondan dolayı da yine. Şimdi yabancı dil okuyan biri normal Türkçe bölüm okuyan birine göre bence çok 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 daha fazla ders çalışmalı. Yani o kadar çok ders çalışmalı ki o kelime bilgisini tamamlaması gerekiyor ve bunu şöyle tamamlayamazsınız hani böyle ben oturayım ezberleyeyim. Ya öyle bir şey yok. Bunun sonu yok. Bu bir deniz. Gerçekten hani şöyle düşünün. Türkçe biliyorsunuz ve ben şu an konuşurken bile kaç tane çeşitli farklı kelime kullanıyorum. İşte gramer kullanıyorum. Böyle değişik değişik konulara değiniyorum. Bak kaç bin tane kelime söyledim ben bu videoyu açtığımdan beri. Düşünsene senin aslında bu dili, yani mesela Almanca okuyorsan Almancayı, İngilizce okuyorsan İngilizceyi aynen bu kadar iyi bilmen lazım ki sen iş hayatında bunu bu şekilde kullanabil. O zaman senin çok okuman gerekiyor. Yani çok fazla okumanız lazım. Sürekli okumanız lazım. Ve bunu hocalar söylediğinde bana böyle biraz şey geliyordu. Hani tamam ya falan okuruz ederiz gibi düşünüyordum. Ama aslında öyle olmadığını fark ettim. Yani gerçekten hocanın söylediği doğru. Çünkü ben her ne kadar çok okursam okuduğum şeylerin çoğunun sınavda da ve derste de hocanın slaytlarında falan önüme çıktığını fark ettim. Ve gerçekten işe yarıyor. Yani çok iyi öğrendiğimi fark ettim. Eğer yabancı dil okumak gibi bir düşünceniz varsa çok okumanız lazım. Hocalar zaten size gerekli kaynakları önerecekler. Bakın mesela bu benim işletme kitabım. <laughs> İnanılmaz kalın bir kitap.
Bu ben daha tutamıyorum bile. Birinci sınıfken bizim hocamız bunu önermişti. Neymiş adı? Allgemeine Betriebswirtschaftslehre. Ya bu çok ağır bir işletme kitabı. Yani benim bunu okumam çok zor. Yani imkansız. Ben Türk'üm. Ana dilim benim Türkçe ve Almancayı da üniversiteye geçtikten sonra öğrenmeye başladım. Hani biraz daha küçükken öğrenmeye başlasaydım İngilizce gibi hani bir tık anlama şansım olabilirdi ama şu an benim için gerçekten bu fazla zor. Ama şöyle yapıyorum. Şuradan şöyle bir sayfa göstereyim. Ya bunların hepsi Almanca ve çok akademik bir dille yazılmış. Ondan sonra ve zor, ağır bir dille yazılmış. Ya benim bunların okuduğum zaman anlayabileceğim kısmı gerçekten %25'i, %30'u, maksimum %40'ı falan. Ama ben bunu böyle düşünüp bunu okumamazlık yapmıyorum. Konu başlıklarına bakıyorum. Mesela bu kitap genel bir işletme kitabı. Yani bu sadece birinci sınıf işletme kitabı falan değil. Yani bütün okul hayatım boyunca kullanabileceğim bir kitap ki bunun içinde mesela ikinci sınıfta aldığım, demin söylediğim Einführung in Marketing derslerinin konuları olan kısımlar da vardı içerisinde ve ben bunu sınava girmeden önceki gün biraz okudum. Bunun şöyle bir yararı oluyor. Bir, sizi hızlandırıyor. İki, çok fazla kelime öğreniyorsunuz ama bunları okurken böyle detaylı bir şekilde kelimeleri çıkarmanız lazım. Anlamanız gerekiyor. Üç, yavaş yavaş artık iş hayatında kullanacağınız Almanca'ya da alışmaya başlıyorsunuz. Ya da İngilizce okuyorsanız o İngilizceye alışmaya başlıyorsunuz. Çünkü çalışırken de bu böyle olacak. Yani siz böyle okuyup çalışırken Türkçe yapmayacaksınız. Ona göre okuyorsanız ona göre çalışacaksınız. Öyle bir bölümde çalışacaksınız. Öyle bir yerde çalışacaksınız. O yüzden bunları bir tık göze alarak yabancı dil okumanız lazım. Gerçekten bu tarz böyle zorlukları görünce, işte sınavları görünce İngilizce falan okuyan insanların çoğu böyle gidiyor bir anda Türkçe bölümlere geçmeye başlıyorlar. O zaman mesela İngilizce için çalıştığınız kadar da YKS çalışmanıza gerek yok yani Türkçe bölüm okuyacaksanız bir tık daha kötü yapabilirsiniz. Bunun kararını bence şimdiden verin ve ona göre bir çalışma yürütün ki üniversiteye geçtiğinizde de ay ben yapamıyorum, vah ben yapamıyorum, hadi gideyim bölüm değiştireyim diye siz de sıkıntıya düşmeyin. Ama tabii ki yabancı dil okumayı ben kesinlikle tavsiye ederim. Eğer benim gibi de böyle bir Erasmus falan bir düşünceniz yoksa, hani not ortalamanızın yüksek olmasını gerektirecek bir şey yoksa sadece iki ortalama yapmak da sizin için üniversiteyi bitirmek açısından yeterli zaten. Ki ama tabii derslerinize çalışın, iyi bir yabancı dil öğrenin. Bunu kastetmiyorum buradan. Yani bazen sınavda kötü yapmanız sizin yabancı dilinizin kötü olduğu anlamına gelmiyor yani. Hani size önerim şu, biraz daha böyle şirket hayatına yönelik vesaire bir iş hayatı istiyorsanız yabancı dil okumanızı tavsiye ederim. Güzel ya, ben seviyorum yabancı dil şeyler okumayı.
Almancasına çok zorlanırsam İngilizcesine bakıyorum. Çünkü benzeyen terimler vesaire oluyor. Orada iyi oluyor benim için. Böyle küçük bir video çekmek istedim. Biraz uzun oldu galiba ama editlerken bunların bazılarını <laughs> silmeyi düşünüyorum. Bana bölümle ilgili sorular soruyordunuz. Okulu çekmemi isteyen çok kişi var. Okulu çekmem çok zor. Çünkü bizim okul çok sıkışık bir okul. Yani her yer bina abi. İki adım yürüyorsun böyle, yani yürüyemiyorsun. Her yer insan ve bina kaynıyor. Yani okulu çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Ama yani okulun içini görmenizin önemli olduğunu düşünmüyorum. Yani yine de çekmeye çalışacağım ama tam söz vermesem de. Siz bölümlere, okulun bu bölümde ne kadar başarılı olduğuna ve hani Türkçe mi okuyacaksınız, yabancı dil mi okuyacaksınız, bence bunlara yönelin. Yani okulun bahçesinin size hiçbir yararı yok. Ben okulun içinde bir kere bile takılmadım. Ama okuyorum yani, gidiyorum geliyorum okula bir şekilde. Marmara'da hiç öyle içerisinde takılacak bir okul değil bence. Öyle çok ağım şahım bir kampüs yok ama sınıflar güzel yani, binalar da güzel, fakülteler yeni, güzel. Ben memnunum yani, kötü değil. Güzel. Öğretmenler iyi, gerçekten ilgililer, çok iyiler. Öyle işte bu tarz bir video çekmek istedim. Bana çok soruyordunuz. Bölümün nasıl, ne dersler görüyorsun, Almanca okumak nasıl, yabancı dil okumakla ilgili ne düşünüyorsun vesaire. Böyle küçük bir sohbet tarzında bir şey çekmek istedim. Eğer bu tarz şeyler çekmemi istiyorsanız lütfen bana yorumlarda belirtin ama konuyu da belirtin ki ben de ona göre şeyler çekeyim. İstiyorsanız canlı yayın açıp canlı yayında da bu konularla ilgili tartışabiliriz mesela. Yabancı dille ilgili özellikle. Öğrenmek isteyenler var aranızda. Biliyorum, anket yapmıştım çünkü orada yazmışsınız. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlara bırakırsanız sevinirim. Size de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.